Merhaba arkadaşlar, Sıfırdan Motora kanalına hoş geldiniz. Bugün Eyüpsultan Şubesi'ne bağlı Alibeyköy motosiklet parkurunu incelemeye geldik. Sınav nasıl olur? Sınav sıralaması nedir? Hareketleri nasıl yapıyoruz? Hadi gelin hep beraber motor üzerinde bunları inceleyelim. Evet arkadaşlar, sınava başlarken buradan doğrudan düz çizgiye doğru hareket ediyoruz. 8'in içinden geçip direkt düz çizgi hattından motorumuzu ilerletiyoruz. Burada engelli kaçışı soldan sağa doğru yapmak alanı büyüteceği için dönüş manevra daha garanti oluyor. Direkt dönüp üçüncü olarak slalom hattından devam ediyoruz. Bu hattı bitirdikten sonra 8'e giriş oklarının yönünden girerek başlıyoruz. Yukarıya dönüp direkt aşağı inip iki halkanın birleştiği yerden geçmeye dikkat ediyoruz. Herhangi bir şekilde çizgiden dışarıya çıkmadan, ayağımızı yere koymadan son kez tekrar burayı dönüp iki halkanın birleştiği alandan çıkıyoruz. Düz çizgi hattından tekrar devam ediyoruz. Şimdi bu sefer sağdan deneyelim. Sağdan geçtiğimizde sola kırarken direkt bu kaldırıma denk gelip panik olabiliyorsunuz. Buradan dönmek biraz zor olabilir sizin için. O yüzden burayı bu şekilde yapmadan devam edelim ve son ani freni bu hızlarda yapıp bitiriyoruz. Akabinde sağ sinyal verip dışarıya doğru çıkıyoruz. Şimdi tekrar baştan başlayalım. Bir daha kalıcı hale getirelim. Motorumuz başlangıç alanında duruyor. Sınav için buradan doğrudan başlayıp düz çizgi alanına doğru gidiyoruz. Düz çizgiden dümdüz devam edip hemen engelli kaçışı yapıyorum. Çok geciktirmeden sola doğru manevra alıyorum. Bakışlarım çok önemli. Bakışlarımı doğru olarak kullanıp düz karşıya doğru bakıyorum ve engelli kaçışımı yapıyorum. Dubaları tek tek gözümle takip etmiyorum. Buradan tekrar 8'e girdim. Direkt dönüş yönüne doğru kafamı çevirdim. Aşağı halkayı görüyorum şu anda. Aşağıya geçtim. Sağa doğru çeviriyorum kafamı ve yukarı halkayı görüyorum şu an. Tekrar yukarıya doğru çıktım. Sola doğru kafamı çevirerek çıkış yönünü görüyorum ve çıkıp tekrar giriyorum. Bu ikinci girişleriniz genelde sayılmaz. Burada hata yapsanız da bu çok önemli değil. Ama ilk geçişiniz kale alınır. O yüzden dümdüz o çizgiden geçmemiz lazım. Tekrar manevramı alıp ani fren için gidiyorum şu anda. Ani frende motorun maksimum 20 km civarındaki hızlarda biraz sert olacak şekilde durarak parkurumu bitiriyorum. Sağ sinyalimi verip dışarıya çıkış için motorumu hazırlıyorum.
Merhaba arkadaşlar, Sıfırdan Motora kanalına hoş geldiniz. Merhaba arkadaşlar, Sıfırdan Motora kanalına hoş geldiniz. Bugün